B B B. B B B.
Ultim var aç.
Selam. Ben geldim. Hoş geldiniz dostlar. Bölümde biliyorsunuz dereceler, ranklar sıfırlandı. Yeni sezona giriş yaptığımız için iki tane takım arkadaşımla birlikte oyuna gireceğim. Yine Radiant ile bu arada ranklarımız sıfırlansa bile Radiant M M R'ına sahip e, geçmişte Radiant bitiren oyuncularla eşleşiyoruz. Değişik bir sistem. Ama derecesiz göründüğümüz için de iki kişiden fazla girebiliyoruz. Yani e, biliyorsunuz belli bir ranktan sonra iki kişiden fazla girilmiyor. Fakat derecesiz göründüğü için izin veriyor oyun. O yüzden üç kişi gireceğiz. Böyle bir değişiklik olsun, bir video olsun istedim takım arkadaşlarımla birlikte. Hepinize iyi seyirler. Ne vereyim kardeşime?
Raise alıyorum da. Çocuklar Sage aldı.
Mişu geldi. Aynen Sage.
Ya birimiz Sage alsın, birimiz Smoke alsın. Seç.
Tamam Sage aldım. Come come I can hear come.
Aa, Smoke almamışım. Tüh.
No.
Malum değişti arkadaşlar, şimdi artık Omen'da Smoke almak şart.
Bir düşman kaldı.
What?
elli iki vurdum.
O da T P atacak herhalde. T P atarsa söyle.
Beyler ben ban yemişim, haberiniz olsun. Konuşamıyorum.
Aa bizim jet almış oğlum.
Son düşman temizlendi.
What's he doing bro?
Oğlum ben konuşamıyorum, sesim gitmiyor lan.
Kanka bir
Kankacım ne yap biliyor musun? Her şeyi ona çek. On, off yap, on yap ayarlardaki. Ses ayarlarında voice chat var ya.
Yaptım. Yok kanka.
ses
Spike B'de düştü.
Bir tane daha var.
Bir düşman kaldı.
Geldim canım.
Site'da bir yerde kanka. Site'da kanka, tam site'ın içinde.
Ayakta kalan son oyuncu.
yüz kırk dokuz.
Alsana A W P, altında A W P var. Bana at, jet'i atma kanka.
Sayılar aksini gösterse de
Kanka bana silah atman lazım ama.
Atarım ben sana silah.
Yok. Baksana çocuğa ultimate atıyorlar kanka ya.
Aha Jet'in yeri iyi.
Heal versene bana kanka. Oynuyorlar, haberiniz olsun.
Spike yerleştirildi.
Ay neydi ne ya?
Dolduruyorum.
Alo tutuyorum A W P'le.
Geldim kanka. Geldim. Oraya bir uçarak.
Beni kaldırabilirsin lan Furkan.
Görevin daha bitmedi.
Bekliyorum.
Flash'ım var ha sayda.
At kanki. At uçuyorum at.
Attım.
Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Nice. Ona smoke atacağım, bekle. Kapattım onu. Çözsene.
Dolduruyorum.
Çözün bir canım var.
Çöz kanka, çöz.
Ay.
Helal.
Ne oluyor oğlum?
Operatörü kim çaldı yine?
Ee, orada duruyor hala lan.
Yok lan. Çalmış biri.
Ha burada. Ha burada aldım aldım aldım.
Oraya nasıl gider oğlum o silah?
Sova almış kanka yerden.
Ay ay ay.
Sana atmıştım. Adam yapsana iki tane git.
Tamam. Kanka geliyor ya. Furkan geliyor. Aa, aa!
Ya benim sana jet ya.
B B B. B B B. Sesim gitmiyor adamlara, fuck.
Bir I think. Neyse.
Ultim var aç.
Long koştu. Oy! Sana gel. Dikkat et la. Garden'da seksen otuz bir de
Bir düşman kaldı.
Yemin ederim A W P kadın bak.
<laughs> Karbon gitti çok iyi oldu biliyor musun?
Karbon gitmedi ki.
Karbon gitti.
Yemin et.
Evet. Karbon yediler orada.
Silah at, silah at.
Var mı bana alan?
Aga ben en iyisi boş verin siz. Ben bizim takımda Jett'i ben oynamalıyım beyler.
Çok iyi oldu bu arada.
<laughs> Olay.
Aşırı bir drop atabilecek var mı ya acaba?
Biri bunu alabilir mi?
Fark etmedim lan. Kanka yeter be, para yok yok daha.
Can drop falan?
Sova drop drop.
Can't buy.
A'da başlıyorum ben bu arada Sero.
Yani.
Çalalım, onlar oynasın.
Bir one way atsan güzel olur ya.
Atayım kanka. İstediğim one way olsun.
Tamam.
Gel.
No, they stop, they stop, they stop.
One way görünce ben de dururdum.
Raise maybe
Bomba dostum yolda.
They are pushing, they are...
Raise maybe right now.
Geliyor. Adam geçti Serhat. Ya Jett beni blokluyor orada.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Hayırdır lan, nereye giriyorlar?
Aga diyorlar ki bu Omen niye gittiğimiz her yerde.
Baksana.
Kanka Breach'e ulti orb aldıracaklar.
They are three.
Ben Showers'tan pikliyorum.
You came at Raise open.
Beyler bence biriniz B'ye gidin.
Okay. Kanka şuraya smoke istiyor. Şuraya smoke istiyor. Şuraya smoke.
Tamam gittim ben beye.
Oğlum Showers'tan pikleyeceğim. Yetiştiremem oradan oraya smoke.
Yetişir yetişir. Smoke'da. Çocuk istiyor. O
Kanka
Yetişmez.
çıkacaklar.
yetişmiyor yetişmiyor.
Yetişmez.
Showers'a nasıl pikleyeceğim?
Lambadan yetişiyor bende.
O
Tamam.
Lambadan.
zaman Showers'ı kapat, oraya smoke atayım ben.
Kapatacağım kapatacağım tamam. Kapattım ama üç ama dört geliyorlar.
Biliyordum böyle bir şey olacağını. Bak bu Sova'yı var ya keseceğim ya kanka.
I think four right now. For sure sorry. Kanka en az üç gördüm bu arada.
Window'a, Window'a koşuyorum.
No, not right now.
Oynuyorlar.
Çanta yolda.
Yedim amına koyayım.
Çok güzel lan.
Oğlum Window yetişmiyor.
Aga neredeyim?
Av başladı.
Ulti yemişim.
Ay ay.
bir H P Breach. Breach double yemişler yine Furkan. Bir canı var Breach'in. Beyler G G olduk galiba.
Ananı.
Yok ya.
Kokayı neyle alacağız şimdi için?
Adam drone almadı ki.
Let's go contact. You can dash here and I can jump there, okay?
Orada.
You ready?
A'da düşman Kısıtlanıyor. Çanta yolda.
It's raised on.
Two lamp, two lamp, two lamp.
Bir tane daha var.
Tryhard'a bir bak ya.
Bariyer
Heal vermen lazım adama.
Evet.
Spike yerini iyileştiriyor.
Eyvallah eyvallah.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah şöyle.
Ah be.
Kank iki adam açıldı. Bir on canı var.
Tamam.
Spike B'de düştü.
Bir üçe yüz vurdum.
Three push, three.
A'da düşman var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tipi geldi arkanda.
Evet.
Okay.
Koşa koşa gidiyor vallahi adam.
Bomb. Can you take the bomb?
I have one satchel only. Jett, you need to take home.
Nerede oğlum bu adam?
Into, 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 into. Bekle.
Öldü.
Bekle, bekle.
City'de.
C T O.
Tek tabanca.
İyi be. Bro just aim nice.
Spike A'da düştü.
Abi adam aim. İki tipi geldi.
Kim T P attı lan?
İki tane T P attılar. Rakip attı kanka.
Yalan.
Arkalarındayım. Sana koşuyor biri. Bombayı alıp havamdan gidip vuracağım amına.
Bana koşuyorlar hala.
Koşsunlar, koşsunlar.
Sonra bana var lan, sonunda bana var. Şaka yapıyorsun. İkisi de taraf.
Ferhat geleceğim sana. Flash'ım var.
Bir düşman kaldı.
Kör.
O da orada, o da orada.
Silah alalım bekle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nice.
Ucuzcu.
Var ya ölseydin ultiyi atarken kaybetmiştik
Bunu.
Bana yedek parça bile yeter.
biliyorsun değil mi?
Aynen.
Lan ne bileyim oğlum ulti attığını.
Obu.
Nice. Aga yalan falan değil. İyiyim, anladın mı Furkan?
Ya ne kadar niye şey vurdun kanka? Adam şu an sövüyordur sana ya.
Reis kardeşim de bize seçilla pikliyor, götü kal.
<laughs> Güzel aldık lan.
Evet.
Oğlum ulti atacağım desen saklanırdım bu arada.
Ben ultimi adam vurunca geldim. Sen try to get shower, you don't need to.
Bu arada Raze Orb alacak kanka, vermesene o şeyden. Shower'dan orb vermeyin bence.
Nice.
Ya bir şey.
Baksana şımardılar ya. Büyük şımardılar.
İleriyi tarıyorum.
Kanka nasıl açılıyorlar bir görsen.
I'm, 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 I'm gonna fake it, don't you?
Diye smokladım. Hızlandıralım. Şu flash'ınızı vereceğim. Furkan yürü, flash'ını vereceğim. Verdim flash'ını. Helal bro.
Bir düşman kaldı.
Eee, nice.
A oyuncusu. A'daydı bu adam. Last A. Sesim gitmiyor ki benim.
Last was a right. Okay.
Spike yerinde. Dolduruyorum.
Ben sağ diyorum.
Elbow ya da City.
Arkadan
Nice.
Yazık oldu.
gelmedi.
Let's go, let's go, okay. Let's rush it.
Tek kişi A, Raze kanka, Raze A'da.
Come T P Jet. Don't die.
Haberin olsun.
Geldim kanki, full trade.
O da Heaven'dan amına koyayım.
A'da düşman görüldü.
Smokladım etrafı gel. Öldüm galiba.
Can you come lamps over?
Duvar
Can you come lamps over?
Flash'ım var kanka.
Ultim var kanka, geldim ben buraya.
Ya gel şu sola geç de kanka, neydim de çok.
Bak oraya ulti atacak Breach.
Ananı sikim atamadım.
Breach oraya ulti atacak. Çıkın.
İki geldi kanka.
A'da düşman görüldü.
One in left.
Gel blind.
Bir düşman kaldı.
Bekle.
La oğlum ulti atacak dedin diye var ya çok tedirgin oldum.
Ulti değil de.
Kanka ama adam var ya, atsa var ya yandınız orada yani.
Evet yok olmuştuk, evet evet.
Hmm. Fake atacağım koşuyormuş gibi.
Bir canım. Bu ne?
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Aldı şerefsizim aldı
Üçü tamam.
Tek tabanca.
ya. Oh my fucking god man.
Asla vazgeç.
Aa, bak. Bütün üstü var.
Baksana kanka.
B'de düşman görüldü.
Ninja ben M B K one, M B K one.
Hayır hayır. Serde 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 geç.
M B K two more B, two more B.
Tüp içi, tüp içi, tüp içi, tüp içi.
Dolduruyorum.
Can you drone? three B, three B.
Bir tane daha backside. Helal.
Bir düşman kaldı.
Bastayı şu an.
Çanta yolda.
Nice.
Nereden bildin lan?
Kanka ben sağa geçeceğim, anti flash bekleyeceğim.
Kanka yine aşağı inmem lazım şu sumo atmak için.
Drone gönderiliyor.
Görmedi beni.
Çünkü yok ki oyun. Oyun direkt A çünkü. Serhat nerede oyun oynayacak kanka.
Çok fake atıyorlar.
on canım var.
Geldim.
Flash attım, giremezler bu arada. Yavaşlattım bayağı da şu an oynarlar.
Okay, I'm, I'm, I'm flanking, I'm flanking.
One in lamp, one in lamp, one in lamp.
I'm flanking.
İleriyi tarıyorum.
Vurdum bir tane. Aa, lamba da. Şimdi lambayı almış.
A'da düşman görüldü.
I'm flanking, don't die,
Arası bir heal.
Dolduruyorum.
Spike yerleştirildi.
I'm flanking.
thirty second. For heal.
Şok oku.
One in lamp.
Bekleyin, Serhat aldı hele.
One in lamp.
Çaktı.
Daha yapamazdım.
Helal Serhat.
Daha iki
Yok daha ne yapacaksın kanka?
Düşman yerde.
Nice.
İkiyi de aradım. Bilerek ikiyi de aradım kanka.
Bariyer.
Garanti olsun diye.
Cypher'a var ya, çıldırıyorlar şu an ha, trap. <laughs>
Dolduruyorum.
Trap'ten zıpladım. Kamerasına da timing attım, gördün mü? Kamerası da var.
İyiydi iyiydi.
Ne büyük.
Flash'ım var. City'ye bir tane daha smoke atacağım. Sakin oynayın. Sokmayız o adamları. Flash'ım da var. Hayatta giremezler.
Bir düşman kaldı.
Nice G G.
Yeah.
Maça bak.
Saldıranlar kazandı.
otuz round sürdü oğlum. otuz round.
Bu ne?
Bölümünde, bu bölümünde sonuna gelelim dostlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bayağı kapışmalı geçti bu arada. Hoşunuza gittiyse alırım beğeninizi. Belki eğer bu seri hoşunuza giderse takım arkadaşlarımla arasına atabilirim. Ama gerçi şu an e, ranklarımız derecesiz olduğu için böyle, haberiniz olsun arkadaşlar. Biliyorsunuz ranklar sıfırlandı. Derecesizdeyken üç kişi, dört kişi, beş kişi girebiliyorsunuz. Ama derecemizi alınca giremeyeceğiz. Yani iki kişi girebileceğiz en fazla. Görüşürüz.